Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Ben Ümidiz Babaman. Bugün yeni bir, daha doğrusu ilk defa bir deste açılımıyla karşınızdayım. Bugün Bicycle'ın standart destesinden açılış yapıyoruz. Gördüğünüz gibi sekiz yüz seksen beş Bicycle deste açılışı. Mavi desteği satın aldık arkadaşlar. Evet, bakalım destemiz nasıl? Hemen buradaki yerinden açıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde üst tarafından açıyoruz. Bu şekilde açıyorum. Destenin dışı çok güzel. Bunların uygulamaları da var. Evet gençler, şu gördüğünüz aradan kartımızla, karı kızımızın yardımıyla bıçak gibi kesmeye çalışıyoruz. Diğer taraftan da aynı işlemi yapıyoruz. Ve açılmış oldu. Sen git şöyle. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şu şekilde açalım. Ve destemize bakalım dostlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi elle bile duymayacak kadar, durmayacak kadar bir kayganlığa sahip deste. Burada oyundan bahsediyor, nasıl oynandığına dair. Şu şekilde koyalım. Burada kurallarından bahsetmiş Bicycle'ın. Şu şekilde koydum onu da yan tarafımıza. Deste de burada. Bunu saklayın. Gerçekten işe yarayacaktır. Şu anda desteye bakıyorum ve gerçekten en az denildiği kadar kaygan. Burada jokerlerimiz var. iki tane. Şu şekilde asımız, maç as. Bu şekilde normal düzgün bir deste olarak en başta karşımıza çıkıyor ve harbiden elimde durmuyor yani. Gerçekten çok kaygan. Arkasının deseni bu. Klasik standart Bicycle. Gördüğünüz gibi detayları böyle. Gençler şimdi gördüğünüz gibi deste gerçekten çok sert. Şu anda bükemiyorum bile. Bunu biraz kıracağız şöyle şu şekilde. Köşelerinden biraz gevşetiyoruz. Şu yan taraftan da yapabiliriz aynı şekilde. Tersten yapacağız bir de bunları. Şu şekilde. Böyle biraz sayıyoruz ki kartlar kendine gelsin. Açılsınlar yavaştan. Tersinden de yapıyoruz bu şekilde. E gerçekten sağlamlar. Yani hak ediyor, orijinal bicycle'lar bunlar. Bu şekilde jokerleri de.
Gençler bu arada bu şekilde bu destelere dokunduğunuzda e, dokunmadan önce bir ellerinizi yıkamanızı tavsiye ederim. Gerçekten kartın dokusu çok kaliteli. E, kartları da on beş yirmi dakikalık bir elde sürekli tutmadan sonra hani dinlendirmek gerekiyor. Destelerin daha uzun ömürlü olması için ve kayganlığı gerçekten çok iyi. Şu şekilde tutamıyorum bile elimde yani. Direkt kaymaya başlıyorlar, direkt, direkt açılıyorlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Gerçekten iyi bir kayganlığa sahip. Elde durmuyor yani, o kadar güzel ki şu şekilde. Bayağı iyi gerçekten. Kırmaya çalışacağım kartları. Yani kırmak derken de öyle <laughs> Türkçe çevirirken öyle olmuş. Break the deck deniyor buna. Desteği birazcık yani yumuşatmak, açmak anlamında. Gerçekten bayağı iyi bir destek. Bu şekilde gençler yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.